Gençler, çemberde açılar yeni nesil sorulara başlayalım. Şekildeki çembersel bir parkın etrafında içinden geçen yolların krokisi gösterilmiştir. Parkın A B C D noktalarında giriş kapıları vardır. Parkta A D yolu ile B D yolu arasındaki açı kaç dereceymiş gençlik? otuz beş derece vermiş. C A yolu ile C D yolu arasındaki açı kaç derece? kırk, o da verilmiş. Buna göre A B yolu ile A D yolu arasındaki açı kaç derecedir diye soruyor. Burayı soruyor. Bakalım, çevre açı kırk ise burası seksen. Gene çevre açı seksen ise burası kırk. Üçgenin iç açılar toplamı kaç derece? yüz seksen. kırk, otuz beş tane eder? yetmiş beş. O zaman buraya ne kalır gençlik? yüz beş derece kalır. Diğer sorumuz. Şekil birdeki O merkezi daire biçimindeki kağıttan taralı daire parçaları kesilip şekil ikideki bir kalan parçanın üzerine yapıştırılıyor. Tamam mı? Şekil ikide oluşan A B yayının ölçüsü kaç dereceymiş gençlik? altmış derece olduğuna göre alfa açısının ölçüsü nedir? Şimdi eski parçalarımızı yerine bir yerleştirelim. Burası ve burası olsun. Şu parça x ise buraya yapıştırdığı için x, şu parça y ise buraya yapıştırıldığı için ne diyelim? Y diyelim. Kabul mü? Çünkü yapıştırılan parçaların yayları, ölçüleri birbirine eşittir. Çemberin tamamı kaç derece? üç yüz altmış derece. iki x artı iki y artı altmış eşittir üç yüz altmış. Buradan iki x artı iki y eşittir üç yüz. Buradan da x artı y eşittir kaç olur gençlik? yüz elli olur. Benden alfa istiyor. Alfa çevre açı olduğu için x artı y artı altmışın yarısıdır. O zaman x artı y yüz elli. yüz elli ile altmışı topladım iki yüz on. iki yüz on ikiye bölersem kaç derece olur gençlik? yüz beş derece olur. Güzel bir soruymuş gençlik. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi bize diyor ki dokuz kademeli bir oda termostatın düğmesi etrafına işaretlenmiş on çizgi şekildeki gibi sıfırdan dokuza kadar numaralandırmıştır diye soruyor. Bu şekilde görüyoruz. Numaralara ardışık sayılar olan her iki çizgi arasındaki mesafe eşit olup düğme döndürüldüğünde üzerindeki işaret hangi çizgiyi gösteriyorsa o çizgiye ait sıcaklık değeri seçilmiş oluyor. Şimdi sekiz numaralı sıcaklık seçiliyken düğme saat yönünün tersine yüz kırk derece döndürüldüğünde bir numarayı gösteriyor. Demek ki benim yerim yüz kırk derece döndürüldüğünde burayı gösteriyor mu? Burayı gösteriyor. Aralıklar da eşitmiş. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman yedi aralık varsa yüz kırk dereceyi gösteriyorsa her aralık kaç derecedir gençlik? yirmi derecedir. Bunu biliyoruz, dursun. Buna göre dört numaralı sıcaklık seçiliyken düğme saat yönünde, bak bu sefer tersinde değil, tersi yönünde değil, saat yönünde altmış derece döndürüldüğünde kaç numaralı yer olur diye soruyor bize. Aralıklar yirmi derece ise altmış derece döndürürsem yirmi, kırk, altmış. O zaman kaçı gösterecek gençlik? yediyi gösterecek. Soruyu anlarsanız kolay bir soru. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.